TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun özellikle transfer edilmesini istediği isimler arasında yer alan Boca Juniors'ın 22 yaşındaki orta sahası Christian Medina'nın transferi tüm çabalara rağmen gerçeklememişti. Arjantin ekibi yetkilileri sarı lacivertli ekiple tüm anlaşmaları sağlamış ancak Medina'yı yaz transfer döneminde takımdan göndermek istememişti. Fenerbahçe yöneticileriyle temasa geçen Arjantin kulübü, oyuncunun gidişine Ocak ayında gerçekleşecek olan devre arası transfer döneminde izin vermişti. Ancak önceki akşam 20 milyon euro bonservis bedeliyle anlaşma sağlanan Medina'dan üzücü bir haber geldi. Arjantin Ligi'nde Boca Juniors ve Club Atletico Belgrano karşı karşıya geldi. Mücadelenin 38. dakikasında Christian Medina rakibiyle çarpıştı ve sağ baldırında sakatlık yaşadı. Oyuncuya saha içerisinde tedavi yapıldı ancak bu tedavi yeterli olmayınca yerine Exequiel Zeballos'a bıraktı. Sağ baldırından sakatlık yaşayan Christian Medina için kulübünden yapılan açıklamada oyuncunun tedavisine başlandığı, bir süre sahalardan uzak kalacağı ifade edildi. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.